Manisa dikkat! Uzmanlar uyarıyor. Sıcaklıklar dolayısıyla oluşabilecek sağlık sorunları neticesinde uzmanlar tedbir almanızı öneriyor. Bu sıcak Manisa günlerinde nasıl çalışıyorsunuz?
Zor şekilde çalışıyoruz. Klimalarla ayran içerek, soğuk su içerek bunları gidermeye çalışıyoruz.
Van mı daha sıcak yoksa Manisa mı?
Tabii ki de Manisa. Yani şu an Van'da akşama doğru üstlerine battaniye atarlar. Serin olur. Burada öyle bir imkanımız yok. Klima olmasa yatamıyoruz.
Sıcaklarla baş edemiyoruz. Eğer insanlar sıcaklarla baş etsin istiyorsa bol bol döner tüketsinler. Gerçekten çok sıcak. Manisa Manisa olalı böyle bir sıcak görmemiştir yani. Yanıyoruz. Bizim Spil Dağı'nın sıcağına biz alışkınız yani.
Böyle gölge, nerede bir gölge oraya kaçıyor.
Geldiğiniz yer mi daha sıcak yoksa burası mı?
Tabii ki burası daha sıcak.
on iki ila on altı saatleri arasında mecbur kalmadıkça dışarı çıkılmaması gerektiğini söyleyen uzmanlar daha da dikkatli olması gerektiğini belirtiyor.
Çöl sıcağı yok, fön sıcağı, bilmem ne sıcağı, kırk dört derece aşırı sıcak ve rahatsız ediyor.
Valla gölgelerde gezmeye çalışıyoruz ve çok su içmeye çalışıyoruz, dikkat ediyoruz.
Vücut sıcaklığınızı kontrol altında tutmak için sık sık duş alın, İmkanınız yoksa ise ellerinizi ve yüzünüzü serinletin. Hepinize mutlu ve sağlıklı yaz günleri diliyorum.